Geçme. Çocuğun varsa mutlaka bunu dinlemek zorundasın. Ve paylaşmakla mükellefsin. Sevgili abicim, sevgili ablacım. İlk öğretim çocuklarına kadar düşmüş. Şu gördüğünüz resimdeki bu uyuşturucu maddesini ilk öğretim 5. sınıftaki çocuklardan tutun üst lisedeki çocuklara kadar bunu bedava dağıtıyorlar. Şeker aromalı şeker diye çocuklara bedava veriyorlar. Gebze tarafında kaç tane çocuğu tuzaklarına çekmişler. Polis bunlarla büyük bir mücadele veriyor. Ama duyarlı olalım, çocuklarımızı tembih edelim, bunlardan uzak dursun. Ve gördüklerinde direkt anne babalarına yani ebeveynlerine söylesinler. Hemen polise şikayet edin ve başvurun. Sevgili kardeşlerim, çocuklarınızı koruyun. İlk öğretim çocuklarına kadar uyuşturucu indirmişler. Kaç tane kıza içirmişler bunu. Kızların gözleri kıpkırmızı olmuş ve kızlar şu an uyuşturucuya müptela olmuş. Bahsettiğim bu şekerlemeler, aromalı şekerlemeleri bedava dağıtıyorlar çocuklara. Bak ilk öğretim çocuklarına 5. 4. Sınıflara giden çocuklara bedava dağıtıyorlar. Eğer ki vicdanın varsa, eğer ki merhametin varsa, eğer ki dinin varsa sen de Müslüman kardeşini düşünürsün, bunu paylaşırsın. Sevgili kardeşlerim, haber çok sağlam bir yerden geldi. Ve bununla alakalı bir video yapmam istendi. Ben de video yaptım. Üstüme düşeni yaptım. Sizden ricam üstünüze düşeni yapmanızdır. İlk öğretim okuyan çocuklarımıza kadar bu şeref yoksunu şerefsizler müptela olduysa gelin bunların oyununu Allah için bozalım. Çocuklara bedava çikolata, şeker, özellikle ilkokulda, ortaokulda ve lisede okuyan kardeşlerime bedava bu şekerlemeleri, aromalı şekerlemeleri işte içeceklerden tutun her şeyden bedava dağıtan birileri olursa yapmanız tek gereken polisi aramak olur. Almayın, aldırmayın. Duyarlı olun. Lütfen çocuklarımız bizim geleceğimiz. Çocuklarımızın hayatlarını ellerimizden almasınlar. Lütfen paylaşın.
Arkadaşlar benim anlatmak istediğim başka bir şey daha var. Yani bu o yüzden eskiden şu an okul öğretmeni şiddet şu bu hiç umurumda değil artık. Toplu Konutlar Ortaokulu'na giden bir tane kızım var. 5. sınıfta orada uyuşturucu paketi şekerli aroma diye yazıyor ve okuldan çocuklara veriyorlar ve benim kızımın sınıfından 3 tane arkadaş içmiş. Yeni mahallenin civarlarında da çocuklar veriyormuşlar. Resmini atayım, çocuklarınıza gösterin. Yani şu an Esile'nin hiç şeyi umurumda değil. Çünkü çok moralim bozuldu. Kızımın sınıf arkadaşları içmiş. Hatta çocuklar demiş ki suya katıp için.
Üç arkadaşı içmiş, ikisi istifra edip çıkartmış ama o bir tanesi normalmiş. Size resimler atayım, çocuklara gösterin, sıkı sıkı tembih edin. Üstünde şeker aroması yazıyor. Yani kızım diyor ki anne turuncu bir şekerdi diyor. İçtikleri an gözleri kıpkırmızı oldu ve mideleri bulandı söyledi.